Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Dil bilgisinden e, ayrıntı konulardan işlemediklerimizi tekrarlamaya, işlemeye de, e, devam ediyoruz. Bu dersimizde e, inne ve kardeşlerini kısaca özetleyelim. Arkasından e, işlemediğimiz, onlarla ilgili işlemediğimiz bir, bir iki konu vardı. Onları e, işleyelim inşallah. Evet. Şöyle yaparak. Ondan sonra inne ve kardeşlerini bulalım. Hı. Tamamdır. İnne ve kardeşleri. Evet. İnne ve kardeşleri ismini nasb, haberine ref yapan edatlardır. Bakın ismini nasb yani mansup, haberini ref yani merfu yapan edatlardır. Bunlar isim cümlesinin başına gelir. Evet, müptedanın adını değiştirip ismi ve mansup yaparlar. Hem ismi yaparlar yani adını değiştirirler hem de mansup yaparlar. Habere dokunmazlar. Bakın haber aynen merfu kalır diyor. Demek ki isim cümlesinin başına geliyorlar. Müptedayı ismi ve mansup yapıyorlar. E, habere dokunmuyorlar. Merfu kalıyor haber. Evet, örneklerimiz inne, enne, bakın e, inne, enne, ke enne. Evet, inne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle. İnne ve kardeşleri bunlardı. Peki göreceğimiz konular ne? İnne, enne bunların sonuna m gelirse ne olur? Hepsi etkilerini kaybediyordu. Sadece leyte etkisi yani etkisini tam kaybetmiyordu. Evet, diğerleri kaybediyordu. Konuyu göreceğiz şimdi. Hı. E, inne ve kardeşlerinin başına başlarına m gelmeleri ve tahfif edilmeleri. Tahfif edilmesi demek, tahfif edilmesi şeddeli nunlarının sakin nun haline getirilmesi. Şöyle yapayım. Ne oldu? Evet. Bunların sakin hale getirilmesi demektir. Evet, tahfif edilmesi o anlama gelir. Peki. Şimdi okuyalım. İnne ve kardeşlerinin sonuna zait ma gelirse etkilerini kaybederler.
ve leyte, yani leyte dışında leytüme oluyor o zaman m gelince e, dışındakiler her cümlenin başına gelebilirler. Yani isim cümlesinin, fiil cümlesinin başına gelebilirler diğerleri. Ama etkilerini kaybederler. Etkilerini kaybedince dolayısıyla sonraki cümle, cümleyi de nasılsa isim cümlesi ise müpteda haber, fiil cümlesi ise de fiil, fail, mef'ul diye irab yapacağız. Bunların etkisi kalmaz, harfe dönüşür. Bunlar İrab'da yeri yoktur. Peki leyteme olursa bakın iki tane özellik kazanıyor bu. Sadece isim cümlesinin başına gelebilirmiş. Leyteme sonuna m gelirse leyte. İki, etkileyip etkilememesi caizdir. Yani size kalmış. İster etkiletirsiniz, ister etkiletmezsiniz. İkisi de caiz. Peki örneğe geçelim. İnneydi bakın bu sonuna m gelince etkisi bitti. Bakın inne varken bu el müminîneydi, mansuptu. Y'nun almıştı. Bakın değişti. Şimdi ne diyeceğiz? İnneme hasır edatı diyeceğiz. M gelince hasır edatı, tahsis edatı İrab'da yeri yoktur. Bitti. El müminune müpteda diyeceğiz. Vavlu merfu. İhvetünde haber açık dammeyle merfu diyeceğiz. Bakın innenin ismi haberi diye irab yapmıyorum artık. Etkileri yok çünkü. Peki leyteme keşke dedik. El hayatü derseniz etkisi etki, etkilememiş olur. O zaman el hayatü müpteda dersiniz. Sehletün haber dersiniz. Tamam mı? Peki ee, el hayate derseniz etkiletmiş olursunuz. O zaman el hayate leytenin ismi diyeceksiniz. Açık fetha ile mansup diyeceksiniz. Sehletün de haberi diyeceksiniz. Hare, e, bak etkile, etkilerse normal eskisi gibi ismi haberi diyeceksiniz. Peki etkilemiyorsa o zaman damma alacak. Müpteda haber diye irap yapacağız. Bunlar evet etkisini kaybetmiş amildir bunlar. Etkendir. Peki. Ee, evet. İnne, enne, keenne, lakinne harfleri sonları sükun yapılarak, yani sonları şeddeleniyor ya. İn, en, keen, lakin yapmak demek yani. Sonları sükun yapılarak tahfif edildiklerinde durum şöyle olur. En ve keen amel eder, yani etkiler. Ee, sonrasını ismi ve haberi yapmaya devam eder. Peki in amel edebilir de etmeyebilir de. Edebilir, etmeyebilir. O size kalmış bir şey bu. Tercih. Lakin amel etmez diyor. Yani etkilemez kesin. Evet, bunlar ayrıntı bilgiler arkadaşlar. Ee, en e, ve ken amel eder diyor. İn amel edebilir, etmeyebilir. Lakin ama amel etmez kesin. En azından şunu bilin. Lakin kesinlikle amel etmez. Sükun olursa sonu.
Peki. Şimdi inne okunması gereken yerler var. Enne okunması gereken yerler var. Yani inne mi enne mi nasıl okuyacağız? Bu problem. Peki inne okunması gereken yerler şunlarmış. Bir, cümle başında olursa inne mutlaka. İnne Allaha gafurun. Allah kesinlikle bağış, çok bağışlayıcıdır. Peki iki, gale ve onun türevlerinden sonra gelirse mutlaka inne. Bakın inne, gale dedi, innallaha gafurun. Allah'ın çok bağışlayıcı olduğunu söyledi. Evet, galeden sonra mutlaka inne gelecek. Evet, peki sıla cümlesinin başında olursa, yani ismi mevsulün başında olursa. Sıla cümlesinin ismi mevsulün yazalım. Daha şurası daha mı iyi olur? Evet. Evet. İsmi mevsulün başında olursa mutlaka inne okunacak. Bakın inne mâ tu'adune, tehdit edildiğiniz şey, vaat edildi, tehdit edildiğiniz şey, şey şu ismi mevsuldür. Onun için baş, bu ismi mevsul olduğu için onun başında inneme okunmak zorundadır her zaman. Evet, tehdit edilen şey kesinlikle gerçekleşecektir. Tamam. İnnellezîne yetlûne kitâballah. Allah'ın kitabını okuyan kimseler. Bakın ellezîne ismi mevsul olduğu için başında mutlaka inne okunacak. Dört. D. Ye, yeminin cevabının başında olursa. Yeminden sonra gelirse yani. Bak vallahi Allah'a yemin olsun ki inneke sen lemüştehidün, kesinlikle çalışkansın. Yem, yeminden sonra gelirse mutlaka inne okunacak. Beş. Sümme ele haysüden sonra edatlarından sonra gelirse mutlaka inne okunacak. Bakın ele dikkat edin, iyi bilin. İnne inne evliya Allahi, Allah'ın dostları. La havfun aleyhim, onlar için hiçbir korku yoktur. Ve la hum yahzenun, onlar üzülmeyeceklerdir de. Öncesinde emir fiil varsa, öncesinde emir fiil. Emir dediği emir yasaklama da dahil yani. Tamam mı? E yani mazi muzari olmayan fiil, emir fiil. La tahzen, üzülme, innallaha me'ane. Neden inne geldi? Çünkü öncesinde emir fiil var. Yani burada yasaklama var. Yasaklama da bir emir çeşididir. Evet. Peki enne okunması gereken yerler yan cümle bağlacı diyor. Yan cümle bağlacı olduğunda, yani ana cümleden sonra gelip yan cümle bağlacı olduğunda enne okunacak. Ama dikkat, şurada yukarıda saydığımız edatlardan sonra gelirse, bak yukarıdaki saydığımız şartlardan sonra gelirse yine inne okunacak. Ama en dikkat edeceğiniz şey şu. Kale'den sonra, kale ve türevleri, kale, yegulü fiili, fiilinden sonra gelenler yan cümle edatı olsa bile, yan cümle edatı olsa bile inne okunacak.
Diğer fiillerden sonra sonra gelen yan cümle edatları enne okunacak. Peki enne cümlenin ortasında mastarı müevvel olarak kullanılır. Çünkü sonraki cümleyi masdara çeviriyor o. Onun için mef'ulün bih diyoruz ya cümleye. Mastarı müevvel olarak kullanılır. Dolayısıyla isim ve haberleri, haberleri, haberiyle birlikte isim cümlesi olarak mef'ulün bih olabilir. Mef'ulün bi gayri sarih yani harfi cerli mef'ul olabilir. Fail veya naibi fail olabilir. Şimdi örneklerini görelim bakalım. Altı çizili ilk kelime innenin ve veya benzerinin mansup ismidir. İlki mansup ismi. İkincisi merfu haberidir diyor. Okuyalım. Ümünü ben inanı inanıyorum. Bi ennallâhe. Şurada bir var gördünüz. Harfi cer bu. Evet. Ee, bi ennallâhe. Şu enne yan cümle edatı bakın. Onun için enne okundu burada. Gale olsaydı ama inne olacaktı bu. Zaten bir gelemez zaman başına. Ee, devam edelim. E bak, ömüne inanıyorum. Bi ennallâhe Allah'ın olduğuna, gafurun çok bağışlayıcı ve rahimin çok merhametli olduğuna inanıyorum. Dığına dine bakın. Yan cümle edatı şu. Ömünü ben inan inanıyorum. Bi ennehu. Bakın enne okunuyor. Yan cümle edatı onun olduğuna, gafurun ve rahimin çok bağışlayıcı ve çok merhametli olduğuna inanıyorum. Peki la tense unutma. La tense unutma. Evet. La tense unutma. Ennallâhe halakake. Allah'ın seni yarattığını. Şu enne burada arkadaşlar yan cümle edatı. Onun için enne okunuyor. Ama yan cümle edatı o değil de ayrı bir cümle kurarsanız la tense unutma. Şüphesiz seni Allah yarattı. İki ayrı cümle yapacaksanız cümle başında ne olur bu? İnne olur. Allahu yalem, Allah biliyor. Ennehu onun olduğunu, müşrikün müşrik olduğunu. Bakın enne diye okundu. Neden yan cümle edatı? Ana cümle Allahu yalemi. Burası yan cümle. Ve ilki ennenin ismi bakın ilk çizili altı çizilen e, harf veya kelime neyse ennenin ismi, ikincisi de haberi. Peki Allahu yalemi biliyor. Allah biliyor. Ennehüme o ikisinin olduğunu, müşrikeni müşrik olduğunu. Bakın enne yan cümle edatı burada. Hüme ismi, müşrikeni de haberi. Ennenin haberi yani. Allahu yalem, Allah biliyor. Ennehum müşrikûne. Onların müşrik olduğunu Allah biliyor. Enne yan cümle edatı ama şu hepsi Mef'ulün bih'tir. Yani yan cümlenin tümü cümle olarak mef'ulün bih'tir. Örnek mi? Allahu Allah müpteda, ya'lemü haber. Tamam. Sonuna kadar haber yalnız. Peki haberi kendi içinde irap yaparsak ya'lemü fiil, faili gizli hüve, gerisi cümle olarak mef'ulün bih, harfi cersiz mef'ul, yan cümle. Mahallen mansup diyeceğiz. Ama onu da kendi içinde irap yaparken ennenin ismi, ennenin haberi diye irap yapıyoruz. Tamam. Evet. Mesela i'tekattu, ben inandım. Ennallâhe, Allah'ın olduğuna, bak yan cümleye dağıtı. Kadirun, kadir ala külli şeyin. Allah'ın ne her şeye kadir olduğuna inandım. Mef'ulün bih bakın. Ee, cümle hepsi. Yan cümle olduğu gibi mef'ulün bih. Ama kendi içinde ennenin ismi haberi diye ayıracağız. Ene alemi, ben biliyorum. Müpteda haber bakın. Enner racüle, adamın mâte öldüğünü. Bakın dığını dini yan cümle burası. Mef'ulün bih. Kendi içinde müpteda şey ennenin ismi haberi diye, evet, birinci çizgili olan ennenin ismi ikinci çizgili kelime haberi oluyor. Ene alemi, ben biliyorum enner racüleyni, iki adamın mete öldüğünü. Peki ene alemi, ben biliyorum enner ricale, adamların o adamların metü öldüğünü biliyorum. Burada da aynı mantık geçerli. Evet, peki. Mesela kıyle ha fail nasıl gelebilir? Bak. Mef'ulün bihle olarak yan cümlelerin mef'ulün bih olduğunu örnekler verdik. Peki fail olduğunu örnek verelim bir de. Kıyle denildi bakın. Kıyle denildi. Enneki sen sadikatun. Senin doğru sözlü olduğun söylendi. Ne söylendi? Şu arkadaşlar, cümlenin hepsi. Senin doğru sözlü olduğun. Evet, burası naibi faildir. Ene alemi, ha yok burada değil. Ee, seyazharo ortaya çıkacak. Bak açığa çıkacak. Ee, enne künne sizin olduğunuz sadikatün doğru sözlü olduğunuz ortaya çıkacak. Peki ne çıkacak? Sizin doğru sözlü olduğunuz. O halde şu diyeceğiz. Şu enne künne bakın şurası cümle olarak faildir. Ne ortaya çıkacak? Sizin doğru sözlü olduğunuz. Dolayısıyla faildir. Dolayısıyla mahallen merfu diyeceğiz cümle. Ama kendi içinde künne ennenin ismi sadikatün tün olacaktı bu. Niye tü olmuş? Bilgisayarın azizliğidir. Sadikatün haberidir arkadaşlar. Ee, Bak erkekler için de söylenirse seyazharu ortaya çıkacak. Evet, açığa çıkacak. Enneküm sizin olduğunuz sadikuna doğru sözleri olduğunuz açığa çıkacak. Aynı şekilde yan cümle faildir ama cümle olduğu için mahallen mansuptur diyoruz arkadaşlar. Bu enne o cümleyi masdara çeviriyor arkadaşlar. Cümlenin hepsini masdara çevirdiği için faildir diyoruz. Tamam. Peki. Evet. E, inne, enne, evet. Le, kâne ve leyse kardeşleriyle ilgili şeyler vardı. Dur bakayım. İraplara bir bakalım. Heh, cinsini def. Ha, evet, evet, evet. Cinsini ne? İnne, inneden başka bir problem var. İnne ve kardeşlerinden çok kullanılan, Türkçe, Arapçada çok kullanılan, bakın len nafiyetü lil cinsi demek. Cinsini nefyeden, olumsuzlayan demek. Nefyeden, olumsuzlayan. Yok. Türkçe'ye çevireyim bir. Olumsuzlayan. Yok sayan yani. Ee, la. Cinsini nefyeden la deriz biz. Ne demekmiş bu? Olumsuzlayan, yok sayan la. Yani bütün cinsini, türünü, hepsini. Hı. İnne gibi isim cümlesinin başına gelirmiş bu bakın. İnne gibi isim cümlesinin başına gelirmiş. Müptedayı ismi edinip e, nekre ve mansup yaparmış. Ama nekre olacakmış bakın müptedası. Önemli bu. Bunun müptedası mutlaka yani e, ismi ismi mutlaka nekre olacak. Ve mansup olacak. Bunun mansup olması normal ama nekre olacak bir de. Haberini ise merfu bırakır, dokunmaz diyor. Demek ki inne gibi isim cümlesinin başına gelir. Müptedayı ismi yapıp nekre yapar diyor bakın nekre. Marife olmayacak. E, mansup zaten inne ve kardeşleri mansup yapıyordu. Habere dokunmuyor. İki. La'nın ismi muzaf veya şibhi muzaf. Muzafa benzer ise mansup olur diyor. Evet zaten mansuptu. Evet. Eğer tek kelime ise nasb alameti üzere mebniyedir. Eğer tek kelime yani müfretse, şuna müfret yazalım şuraya.
Müfret ise nasb alameti üzere mebnidir diyor. Tamam. Peki la'nın etkilemesi için başına harfi cer gelmemiş olma, ol, gelmemiş olması şarttır. İsminin haberinin nekre olması şarttır. E, haber zaten nekre oluyor da bu ismini de nekre yapıyor bakın. Ve ismiyle arasına başka bir kelimenin girmemiş, ol, girmemiş olması şarttır. Demek ki la'nın etkilemesi için başına harfi cer gelmemiş olması, isminin ve haberinin nekre olması ve ismiyle arasına başka bir kelimenin girmemiş olması şarttır. Örnekler verelim şimdi bakalım. Not. Altı çizili ilk kelime nekre ve mansup ismi, ikincisi ise merfu haberidir diyor. Altı çizili ilk kelime nekre ve mansup ismi, ikincisi ise merfu haberidir la'nın. Peki la taata itaat yoktur. Muhtebin gıybet edene makbuletün. E, bu gıybet edene itaat e, bakın makbul değildir diyor. Şimdi la taate burada bakın nekre ve mansup. Mansup olunca feta üzere mebnidir bu. Mebni olduğu için mahallen mansup diyeceğiz buna. L'nin ismidir. Mahallen mansup. Evet. E, peki muhtebin nedir? Muzafın ileyhi. Açık kesre ile mecrur. Makbuletün haberidir. Açık damme ile merfu diyoruz. Tamam. Peki la gıybete. E, hiçbir gıybet değildir. Halalün helal değildir. Ne gıybet helal ne de kovuculuk caiz değildir. Böyle de çevirebilirsiniz. Bakın L, inne gibi e, ismini nasb haberini ref eden edatlardandır. Gıybete ismidir. Fetha üzere mebni olduğundan mahallen mansup diyeceğiz. Halalün haberidir. Açık damme ile merfudur. Ne, ikincisi nemimete e, fetha üzere mebni olduğundan mahallen mansup ismidir. Caizetün ise caizetün ise açık damme ile haberidir. La vezara e, hiçbir sığınak yoktur. Mimma gadallahu Allah'ın takdir ettiğinden ve kin koruyacak. Şimdi vezara burada fetha üzere mebni mansup l'nin ismidir. Ve kin haberidir. Ama bu burada y vardı sonunda arkadaşlar. Nakıs isimlerde bir y oluyordu ya. Nakıs isimlerin sonunda y'yi göstereyim. Bakalım bulabilecek miyiz?
Herhalde şu. Evet. Ha, aslında böyleydi bu. Ve kı y vardı. Başındaki elif lam düşünce o da düştü. Ee, onun için buna ne diyeceğiz? Ee, nakıs isimler damme alamaz. Biz vereceğiz o zaman. Bak biz vereceğiz. Mukadder damme ile merfu L'nin haberidir diyeceğiz. Peki la behile hiçbir cimri yoktur. Bakın cinsini nefyeden la dedik ya, yok sayan, reddeden. Ee, onun için bak hiçbir cimri müflihun e, iflah olmaz. Hiçbir cimri iflah olmaz. İflah olan cimri yoktur. Neyse behile burada feta üzere mebnidir. Bundan dolayı mahallen mansuptur. Müflihun haberidir açık dammeyle. Peki ve la hasede halalun. Hiçbir haset helal değildir. Bak istisna yapmıyor. Bütün haset türlerini, cinslerini yok ediyor. Reddediyor. Hale helal olmadığını söylüyor. Onun için cinsini nefyeden la de diyorlar buna. Hiçbir diye çevireceksiniz hep genellikle. O zaman hasede nedir? Feta üzere mebnidir, mahallen mansup ismidir. Halalün açık dammeyle merfu haberidir. La talibe hiçbir öğrenci yok. Fis saffi sınıfta. Bakın talibe mansup ismi, fis saffi de merfu haberi ama şibih cümle olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. Şimdi şunların bir irab örneklerini okuyalım. Ondan sonra da dersimizi bitirelim. La behile hiçbir cimri mahbubun sevilmez. Bakın la ne diyor? Nafiyetün lil cinsi. Türünün hepsini olumsuzlayan, reddeden edattır. Harfün harftir. Mebniyün mebnidir. Ale sükûnü sükûn üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. Onun irabda yeri yoktur. Demek ki nafiyetün lil cins, cinsini nefyeden la'dır. Harftir. Bakın sükun üzere mebnidir. İrabda yeri yok. Behil ismi la. La'nın ismidir. Mebniyün alel fethi. Feta üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin. Nasb mahallindedir. Yani mahallen mansuptur bundan dolayı. Mehbubun haberu la. La'nın haberidir. Merfuun merfudur ve alametu raf'ihi ref alameti eddammetu zahiretu alel ala ahirihi. Sonundaki açık dammedir diyor. Evet. Aynen böyle irab edeceğiz. Evet. Değerli kardeşlerim, diğer irab konularını görmek üzere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.